Merhaba. Bugün yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle limonu nasıl oynattığımı göstereceğim. Tamam mı? Birazdan başlayacağım videoya. Bak. Burada limon. Limon. Annem. Gördün mü? Arkadaşlar işte bu benim düşün. Yeni aldık. Bir ay önce al. Limon. Annem. Daha yavru arkadaşlar. Daha yavru. Babacım böyle limon kaç yaşında?
Hı?
Limon kaç yaşında?
36 yaşında babacığım.
Ya söyleme video bak video. Hadi söyle.
Limon 5 aylık daha babacığım o.
5 aylık değil mi?
Hı hı.
6'ya do. 6'ya gidecek değil mi? 5 aylık.
Evet. 5 aylık daha yaşına gelmedi.
Evet. 5 aylık. Daha arkadaşlar dünden yasın gelmedi. Geldi tamam yavru da.
Aynen daha yavru.
<laughs> Bundan aldım, bunu olsun gitti arkadaşlar. Bunları da seviyorsun. Bunları seviyorsun. Gördüğün gibi bunları seviyor limon. Toplar içinde gördüğünüz gibi. İşte bunlardan seviyor dostlar. Bunlardan. Böyle paketinde 10 tane var. Şimdi dinlemeyi dinliyor. <laughs> Bari.
Ballı.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim yazmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Böyle işini oturayım. Tuğba abla. Bay bay arkadaşlar. Yamanca da gösteriyor böyle. Gördüğünüz gibi. Onlar da onu oynuyor. Şimdi aşağı indi. Cevap verdi bak. Arkadaşlar bay bay dedi o da. <laughs> Nasıl oluyor gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Annem bak. Bay bay arkadaşlar.